Gene bir korku oyunu oynuyoruz. Bakalım hayırlısı. İnşallah kalpten gitmem. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's dördün ikizi olan, gördüğünüz gibi şu anda ekranda görmüyorsunuz. Oyundayım ama siz görmüyorsunuz. Beni görüyorsunuz sadece. Evet arkadaşlar, birazdan oyuna gireceğiz zaten, oyun, oyun açık. Hadi bakalım. Şu an oyunun sesini falan duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Hadi o zaman videomuza geçelim. Kalpten gitmem inşallah. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir oyun. Saçma saçma oyunlar yapıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, ama kulaklığı takmayı unuttuk. Evet, kulaklığımızı da taktık ve artık başlayabiliriz. Önce bir kamerama bakayım. Ha, tamam. Hadi new game diyelim. Sıçacağız altımıza bakalım. Oo, oyunun sesi kısan bu Bonnie. Başlıyoruz, başlıyoruz gene bir videoya. Kalpten gideceğiz. Yapacak bir şey yok. FNAF dördün ikizi arkadaşlar. Ay! Yanlışlıkla X dedim ya. Ne güzel tuşlar göstertiyordu ya. Oo. Gördüğünüz gibi aynı kamera var. FNAF bir gibi. Şöyle de A, S, D, V ile W ile W ile zaten şurada bir şey belirginleşti ama neyse bakalım. Şöyle kapıları kapatıyoruz. Ee, bir saniye. A ile kapıyı kapatıyoruz. Z ile e, şu, e, sağdaki kapıyı kapatıyoruz. Ortayı da W ile kapatıyoruz arkadaşlar. Ş-, e, şuradan da bir sürekli bir ses geliyor. İnşaat mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar ya? Bilmiyorum ama. Tıklayalım kameramıza. Evet arkadaşlar, gideceğiz gene. Kalpten. <gasps> Gitti. Böyle kapıya vurma sesi geldiğinde gitmiş oluyor. Çünkü ben biraz oynadım oyunu. İndirdim. Birazcık oynadım. Orada bir tane çift bir göz var arkadaşlar. Freddy. Aynen bu Freddy. Sıçacak ağzımıza. Şu ortadan Foxy geliyor. FNAF birdeki Foxy hani e, hep oradan gelirdi ya. Chica gelmiyor bugünlerde. Sadece Night ikide mi geliyor? Gece ikide mi geliyor bilmiyorum. Evet, Night, gece ikide geliyordu. <clears throat> Okey. Evet. Kapıyı ikide kapatmışım arkadaşlar. Niye ben salak gibi bekliyorum ya? Bunlar kapıya tam şöyle yaklaştığında e, kapıyı kapatmamız lazım. Aynı FNAF birdeki gibi. Şöyle ama bir şey diyeceğim. Neden altta power L E D? Neden altta o usayı, neden bizim şarjımız var?
Oy arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor ya, o yüzden, onun için özür dilerim. <laughs> He, buna ışık tutmamız lazım değil mi? Aynen, ona ışık tutmamız lazım. Işık tutmazsak sıçarız. Evet. Sizi gidiler bakalım neredesiniz? Lan bir şey oldu lan. Nerede lan bunlar? Ha, neredesiniz lan? Ha, ha. Gece on iki değil mi şimdi? Oğlum bunlar yok. Neredesiniz ulan? He? Sizi gidiler. Sizi çakallar. Nereye gittiniz oğlum iki dakikada? Nerede bunlar? Evet arkadaşlar, illa böyle bekleyeceğiz bunların gelmesini. Kamerayı kullanınca mesela e, bak şarj gitti, görüyor musunuz? Şurada. Aa, kamera kendi kendine. Ay! Chica gelmiş. Ölüyorduk az daha. Aa, Freddy geliyor. Şurada gördüğünüz gibi. İki tane gözü var. Şerefsiz. Hı, Bonnie geldi. Heh, gitmiş. Niye kapıya tıklatması, tıklatma sesi geldi? Gelmedi. E, ben e, belki gelmiştir, ben duymamışımdır. Hmm. Yaklaşıyor ya yavaş yavaş Freddy'miz. Yere git lan. Arkada sürekli çıkıp duruyor ya. <coughs> Allah Allah, siz neredesiniz böyle ya? Hadi bak gece on iki, ay gece iki olacak hadi. Gece birdeyiz şu anda, gece iki olacak hadi lütfen lütfen. Gece birdeyiz, night bir. Hadi ikiye geçeceğiz hadi, saat altı olacak hadi lütfen olsun. Ah. Sonunda geçtik. Evet, sizler de kanalıma abone değilseniz abone olun. Bir şey jumpscare çıkmasın. Vallahi jumpscare çıkarsa hepimiz altımıza sıçarız. Bir saniye. Tamam. Ne oluyor şimdi? Dur kulaklığı takayım. Nereye, ne yapıyoruz oğlum böyle lan? Bu Golden Freddy'ye çok benziyor ha. Sen Golden Freddy'sin bence. Sağa bakın. Ne oluyor? Hı!
Nightmare Chica. Ne yapıyor kanki? Nightmare değil mi bu? FNAF ikideki Withered. Bunlar. FNAF ikideki Withered deniliyor. Şöyle yapayım da ne olur olmaz. Tamam. Oh be. Sen arkadaki bırak bak. O Golden Freddy'nin ikizi var ya, silah, siyah olan. Ay, Night böyle e, gece ilerledikçe bu birazcık daha hızlı çıkıyor galiba. Öyle biliyorum, bilmiyorum. Evet herhalde öyle, bakın. Aynen. Belirginliği artıyor bakın. Az kaldı. Bayağı bir. Ay jumpscare çıkarsa altıma sıçarım. Çıkacık ana. Heh. Ah şöyle dinleyelim biraz ya. Oy. Birazcık daha hızlanmış bunlar ya. Niye bu kadar hızlandınız? Allah Allah ya. Şuradan da Foxy geliyor ama şu anda gelmiyormuş. Tamam. Acaba şarj biterse ne olur? Şarjımızı harcayalım. Gelmiş. Hop. Ya arkadaki yatağa bak ya. Böyle bir yatak mı var? Kocaman yoktu herhalde. Bak Freddy geliyor, Freddy. Gece zorlaşıyor ya. FNAF dördü hiç oynamadım ama sadece kameralı oyna, oyna e, yani çekmedim videosunu. Oynadım ama çekmedim. Bilmiyorum, isterseniz çekerim. Korkuyorum. Hadi Freddy geliyorsan gel bak, gelmiyorsan gelme, vallahi şaplığa çakarım ha. Bir saniye arkadaşlar. Evet Freddy'cim, geliyor musun? Bize benimle oyun oynuyor evet arkadaşlar. Bizle oyun oynuyor. Ölüyorduk az daha bunu göndermezse. Gel gel. Lan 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 şunu da örtelim de. Freddy? Freddy? Nightmare Freddy geliyor musun? Gelmezsen gel ha. Oh Foxy!
Ay Foxy gelmiş, gördünüz mü? Burada gördünüz mü Foxy'yi? Ay inşallah'tan ölmedik ya. Ö- ölürsek vallahi söverim. O kadar gece iki daha saat dört am. Ay pardon, saat dört. Allah Allah ya. Hı. Git. Hadi Freddy geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme artık. Geliyor musun artık? Gelmiyor, tamam gelmiyor. Gelmiyor. Hadi Freddy gel. Allah Allah, Freddy bize oyun oynuyor arkadaşlar. Gelmemek istiyorum. Hadi gel. Hadi biz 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 biz. Gergedan mı ki bu? Dur lan. Şarj biterse ne olur? Dur. Aha, jump scare. Kaç. Jump scare çıkıyor bunda. Ne oluyor? Arkadaşlar. Evet. Ben kaçmam lazım. Böyle. Maalesef öldük. Evet arkadaşlar, o zaman bence videomuzun daha sonuna gelelim. Altıma sıçtım ben yani. Evet, sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Yeter bu kadar. Ben bu oyundan korktum. İstiyorsanız devam ettirebilirim. Hadi o zaman sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.